Selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir Anılarım ve Hatalarımdan Öğrenin serisinin yeni bir bölümünde karşınızdayım. Bu bölümde size bizzat kendi başımdan geçen bir şey değil ama benim bizzat tanıklık ettiğim bir olaydan, daha doğrusu bir ilişkiden bahsedeceğim. Ve bu ilişki benim komşum olan, aynı apartmanda benim alt katımda yaşayan Almancı Berivan ve onun sevgilisi Deyyus-u Ekber Mehmet hakkında. Bu ikisinin ilişkisi benim hayatımda gördüğüm en çarpık, en rezil ve en kronik ilişkilerden bir tanesiydi. Şimdi bu olaylar tam olarak ne zaman gerçekleşti? Pandemiden sonraydı. Uzun bir süre boyunca biliyorsunuz ki hepimiz evlerimize kilitlenmiş durumdaydık. Ve sonunda o hapis sürecinden kurtulmuştuk ve özgürdük yani. Ve ben de özgürlüğümü aldığım ilk anında, o anın saniyesinde evi terk ettim ve çıktım, Aydın'a gittim. Daha henüz okulların açılmasına aylar vardı. Fakat ben pandemi zamanında akıllılık yapıp online bir şekilde para kazanmanın yollarını bulmuştum. Ve özellikle pandemi dolayısıyla birçok insanın psikolojisi bozulduğu için onlar da para harcamanın yollarını arıyorlardı. Ve ben de buradan bir şekilde nasiplendim ve hayatımda ilk defa kendi başıma bir eve çıkacak finansal seviyeye geldim. Ev konusunda şansım gerçekten çok yaver gitti. Çünkü o zamanlar bile ev kiraları pahalıydı ve tek başıma çıkacaktım. Bir de bunun emlakçı bedeli ve depozitosuyla birlikte yüklü bir miktar para vermeniz gerekiyor. Ama ben çok şükür ki bir sınıf arkadaşımın terk ettiği, çıktığı bir evi buldum. Sınıf arkadaşımdan ev sahiplerinin numarasını aldım. Direkt onlarla iletişime geçtim ve bu sayede sadece ilk ayın kirasını ödeyerek, ki bu o zamanın parasıyla yedi yüz elli T L'ye tekabül ediyordu ve bir evim oldu. Ve bundan yaklaşık bir ay sonra oturduğum evin tam bir alt katına Almancı bir kız yerleşti. Annesiyle birlikte gelmişler. Kız Aydın'da bir tane Almanca ile ilgili bir bölüm kazanmış, onu okuyacak. Ve tam olarak onların geldiği gün bizim apartmanın önünde yemekli mevlüt vardı. Biz bir Çingene mahallesinde yaşıyorduk. Bilenler bilir. Aydın'ın orta mahallesi. Ama benim zamanımda daha oralara yeni yeni apartmanlar inşa ediliyordu ve öğrenciler yerleştiriliyordu. Ve Çingeneler ilk defa öğrencilerle birlikte yaşıyorlardı. Ama ilginç bir şekilde orta mahallede yaşadığım iki yıl boyunca bir tanesiyle bile hiçbir muhabbetim, hiçbir sıkıntım olmadı. Hiçbirisi bana bulaşmadı, bana bir kötülükleri olmadı. Hatta çok misafirperver insanlardı. Öğrenci olduklarımızı bildikleri için bize yemek bile paylaşırlardı zaman zaman. Hatta bir ara sıra gürültü yaptıkları oluyordu ve düğün ve eğlencelerde çok içip sinirlenip olay çıkartıp birbirlerini silahla falan öldürdükleri de oluyordu. Mahallede az silah sesi duymadım yani ama bize hiç bulaşmıyorlardı. Tüm sıkıntıları ve problemleri kendilerineydi yani. Neyse, Mevlüt'teyiz. Almancı Berivan'la annesi geldiler. Onlar geldiklerinde apartmanın önünde yere halı serilmiş ve herkes yemek yiyordu. Beni de sofraya davet etmişlerdi. Ben de oradaydım. İşte ilk defa onlarla orada tanıştım. Apartmanın kapıcısı bizi tanıştırdı. Çünkü kız benim tam altımdaki apartmanda oturuyordu. Sonra işte tanıştık. Kızın annesiyle falan tanıştım. Annesi hemen bak kızım sana emanet triplerine falan girmeye başladı. Ben de he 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 tamam dedim. Tamam dedim ve öyle bir arkadaşlığımız başladı bu kızla. Fakat küçük bir detay, Biz onlarla tanışırken benim yanımda Sokuştay da vardı. Evet, bildiğimiz bizim Sokuştay. <laughs> Sokuştay benim her hikayemde var arkadaşlar. O pandemiyi yatarak geçirmişti. Cebinde çok parası yoktu. Ev kiraları da o dönemde aşırı artmıştı. Ben gerçekten çok şanslıydım yedi yüz elli liraya öyle bir ev bulamakla. Öyle olunca Sokuştay'la onca yıllık arkadaşlığımızın hatırına ona evimi açtım. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu benim kaldığım yeni ev küçük bir ev. bir artı bir bir ev. Bizim önceden kaldığımız ev üç artı bir bir evdi. Yani biraz zor olacaktı çünkü bir tane salon var, bir tane yatak odası var, bu kadar. Fakat çocuğun gidecek yeri yok yani. Ben de davet ettim. Velhasıl kelam, ben Almancı Berivan ve annesiyle tanıştığım ilk gün Sokuş'taydı. Bizim yanımızdaydı. Ve yanlış hatırlamıyorsam ya aynı gece ya da birkaç gün ya da birkaç hafta sonra, ama ben aynı gece olduğunu hatırlıyorum. Berivan bize geldi. Birden yani fazla samimi olduk. Bizim Sokuştay da barmenlik bildiği için bize değişik değişik kokteyller yapmaya başladı. İçtik, eğlendik, zart zurt derken Sokuştay'la Berivan o gece işi pişirdiler. Bu arada küçük bir detay, Berivan bildiğiniz obez bir kız. Böyle kocaman bir gıdısı var. Hatta gıdısı yanaklarından büyük falan. Bacakları desem böyle ikimizin bacağının toplamından daha büyük, öyle söyleyeyim. Normalde Sokuştay'ın asla yüzüne bakacağı bir kız değil yani. Ama Sokuştay o zamanlar zor zamanlar geçiriyordu. Psikolojik sıkıntıları vardı yani. Herhalde yokluktan garibim. Kadın kadındır dedi ve işi pişirdi. Ardından Berivan bize sürekli düzenli olarak gelip gitmeye başladı ve her gelişinde de bizim Sokuştay'la takılıyorlar. Aradan yaklaşık bir iki ay zaman geçince kız kardeşim benim yanıma taşındı ve taşınmamızın ardından kız kardeşimle Berivan yakın arkadaş olmaya başladılar. Ve sürekli birlikteler. Ve sürekli birlikte oldukları için ben Berivan'ın özel hayatıyla ilgili bize anlatmadığı bazı bilgiler öğrenmiş bulundum. Ve öğrendiğim bilgi de şuydu. Berivan'ın bir sevgilisi varmış arkadaşlar. Ve kız kardeşimin Berivan'la bizim Sokuştay'ın takıldığından haberi yok. Ve Berivan bunu benim kız kardeşime söylüyor. Bu şekilde biz de öğreniyoruz. Aradan fazla bir zaman geçmeden Berivan'ın erkek arkadaşı Deyyus-u Ekber Mehmet geldi. Tanıştık kendisiyle. Tabii Mehmet gelince Berivan tamamen yok oldu. Bize hiç uğramıyor yani. Ben de Mehmet'le kız arkadaşım onların evindeyken onun yanına gittiğim zaman tanıştım. Yoksa beni de tanıştırmayacaktı çocukla. Mehmet'le Berivan lise boyunca sevgili olan tiplerden. Liseden sonra da farklı üniversitelere gitmişler, yolları ayrılmış ama bir türlü kopamamışlar. Mehmet doğuda bir yerde Besyo okuyor. Ve çocuk kıza çok aşık. Yani doğudan sürekli ayda en az bir defa Aydın'a gidip geliyor. Ve kendi memleketindeki birçok arkadaşı da Aydın'ı kazandığı için, çünkü Aydın'daki Besyo bölümü, Besyo bölümleri arasında bayağı iyi bir yerdi. O yüzden Besyocular Aydın'ı tercih ediyordu yani. Ve arkadaşları da Aydın'da olduğu için düzenli olarak Aydın'a gelmek için bahanesi vardı. Fakat haliyle adam ne kadar uğraşırsa uğraşsın, ne kadar kız arkadaşıyla vakit geçirmek isterse istesin, doğuda okuduğu için sürekli birlikte olamıyorlar, olamazlar. Yani Berivan'la Mehmet aslında bambaşka hayatlar yaşıyorlar. Doğru düzgün bir ilişkileri bile yok. Ama aralarında toksik bir bağlanma olduğu için ısrarla hala bitmesi gereken bir ilişkiyi sürdürmeye çalışıyorlar. Yani şimdi Mehmet'le tanıştım.
Ve adamın suratına bakar bakmaz yani benim zihnimde, beynimde böyle kocaman gavat diye sesler yankılanmaya <laughs> başlandı, tamam mı? Yani biliyorum adamın aldatıldığını. Ve bir yandan adama söylemek istiyorum. Ama o zamanlar aman ya ne gerek var, bırak ne halleri varsa görsünler diye salmışım. Bu kafayla şimdiki kafam olsaydı kesinlikle söylerdim. Neyse gel zaman git zaman bu Berivan'ın Mehmet'e çaktığı ilk boynuz olmadı elbette. Bir de bakın tekrar hatırlatıyorum. Bu kadın gördüğüm en bakımsız kadınlardan bir tanesi. Çirkin demeyeceğim. Çünkü çirkin değil aslında. Kendine baksa güzel bir yüzü var. Yani evet böyle müthiş bir kadın değil ama eli yüzü düzgün. Ama obez yani bildiğin şişko, sivilceli ve bakımsız olduğu için kötü görünüyor. Ve ne kadar makyaj yaparsa yapsın gizleyemezsin bunu yani. Dışarıdan görseniz asla dikkatinizi çekecek türden bir kız değil. Ama ilginç bir şekilde kız erkek içinde yüzüyor. Ve sonra arkadaşlar bu Berivan kendisine okulda kendisi gibi Almancı olan başka saf bir elemanı buldu. Eleman aileden zengin, akrabalarının şirketleri falan var. Ve bakıyorum sürekli bizim apartmanın garajına ya da kapının önüne bir B M W park etmeye başladı. Düşünün yani üniversiteli bir bebenin B M W'su var. Bu çocuk sürekli haftada üç dört gün geliyor, Berivan'ı alıp dışarıya çıkartıyor, gezdiriyor. Peki ben bunları nereden biliyorum? Berivan ne zaman bu çocukla bir yerlere çıkmak istese kız kardeşim de onlarla birlikte gidiyordu. Çünkü Berivan kız kardeşimi davet ediyordu. Ve aylarca arkadaşlar bu çocuk Berivan'ı ve kız kardeşimi, tabii ki kız kardeşim her seferinde onlarla birlikte gitmedi ama birkaç kez gitmiş yani. Pahalı restoranlar, mekanlar, tatlıcılar, kahve, alkol ne ararsan. Bir güzel besliyor çocuk bizimkileri. Kızın hesabını ödüyor. Bir de kızın yanında benim kız kardeşimin hesabını da ödüyor. Tabii gel zaman git zaman çocuğun aylarca süren yaptığı fedakarlıklar sonucunda sonunda Berivan çocuğu bacaklarının arasındaki o yüce kutsal vajinayla ödüllendirmeyi başardı ve çocuk umuduna kavuştu. Ve sonra bunlar sevgili olmaya başladılar. Bu arada bu çocuğa da Mert diyelim. Mert'in Berivan'ın bir sevgilisinin olduğundan haberi var bu arada. Fakat buna rağmen sevgilisi olduğunu bildiği bir kızla sevgili oluyor. Şimdi Berivan'ın elindeki tabakları say- sayalım. Bir Mehmet var doğuda Besyo okuyan asıl sevgilisi. Bir Almancı Mert var. O istediği zaman onu istediği yerlere çıkartıyor, gezdiriyor, tozduruyor, yemekleri hesapları her zaman ödüyor. Bir de bizim Sokuştay'da hala resmin içerisinde tabii ki. Çünkü Berivan Mert'i beta olarak kullanıyor, etrafında dolaştırıyor ve ara sıra veriyor ama asıl tokmakçısı bizim Sokuş'tan yani. Ve ben de gittim sordum Berivan'a, dedim ki sen Mert'le sevgili oldun şimdi. Evet. E peki Mehmet'ten ayrıldın mı? Hayır. E sen bir de bunun üstüne hala Sokuşlarla görüşüyorsun. Evet. Bu bir de benim bildiklerim. Yani benim bilmediğim gece kulüplerine, barlara, partilere gidildiği zaman tanıştığı çocuklar falan da var.
Bunların hepsini de kız kardeşime anlatıyor. O da hepsini geliyor bana anlatıyor. Yani Mehmet'in boynuzları böyle Allah katına çıktı. Pas pas parlıyor böyle. Gavatül Ekber olmuş durumda. Ve Mehmet de hala saf canım, kıyamam. Sevgilisinin uslu bir şekilde kendisini Aydın'da beklediğini, birlikte olacakları günün hayaliyle sürekli kendisini düşünerek yaşadığını, uyumadan önce kafasını yastığına koyduğunda onu düşündüğünü falan zannediyor. Halbuki Berivan her gece başka erkekle. Ve artık benim için böyle zurnanın zurt dediği yer tam olarak şu oldu. E buraya kadar çok sikimde olmadı çünkü beni ilgilendiren bir durum değildi. Ama bir gün abi Mehmet yine Berivan'ın evine kalmaya geldi. Gece uyuyoruz abi. Gecenin üçü, tamam mı? Uyuyorum. Yani böyle götümden osura osura uyuyorum. Rüyamda kim bilir neler yapıyorum. Uykumun kim bilir kaçıncı evresindeyim. O kadar derin uykudayım. Abi birden kapıdan bam diye bir ses geldi. Kalktım ayağa, ananı sikeyim diye. Sinirle elime geçen ilk böyle sopa niyetine kullanabileceğim şeyi aldım. Ve kapıya yürümeye başladım. O esnada kapı hala bam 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 diye yumruklanmaya devam ediyor. Ne oluyor zamana koyayım ya diye bağırarak açtım kapıyı. Ve bir baktım karşımda Mehmet. Eli ayağı birbirine karışmış, suratı bembeyaz kesilmiş. Bana böyle bön bön bakıyor. Zafer yardım et, Berivan bayıldı diye ağlamaya başladı, tamam mı? Sonra kız kardeşim de uyandı, geldi kapıya falan. Mehmet'i gördü. Ne demek bayıldı lan dedim. Basbayağı bayıldı dedi. Ne yaşıyorsunuz siz amına koyayım gece gece ya diye söylene söylene gittim aşağıya, alt kattaki apartmana, açtım kapıyı. İçeriye bir girdim. Lan Berivan harbiden salonun ortasında bayılmış yerde yatıyor. Mehmet hemen arkamdan geldi. Ha ne yapacağım, ne yapacağım ben? Ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle salonda karı gibi korku krizlerine girerek bir oraya bir buraya dönüp dolaşıp duruyor, tamam mı? Bir koltuğa oturuyor, bir volta atıyor, bir oraya bir buraya gidiyor falan. Hiç yardımı yok yani. Bir amına koduğum. Kız arkadaşın yere düşmüş. Lan bir şey yap, kaldır kızı, en azından sırtını bir yere yasla, başına alnına bir şeyler, su mu falan koy. Amına koyayım ya. Yani kızın başına gerçekten bir şey gelse lavuğun zerre yardımı olmayacak. Ya harekete geçmek, bir şeyler yapmaktansa kalkıp korkuyla bizi çağırıyor falan, ağlıyor böyle değişik. Öyle bir Berivan'ın yanına gidiyor, nabzına bakıyor, suratını tokatlayıp kaldırmaya falan çalışıyor. Ve bunu yaparken de Berivan şey yapıyor, hani böyle hani uykuda olan birini kaldırmaya çalışınca böyle bazı sesler çıkartır ya, diye söylenir ya, öyle sesler çıkartıyor, tamam mı? Ben oradan bu işin içinde bir hinlik olduğunu anladım. Sonra hiçbir şey olmamış gibi cam karşısına geçtim. Açtım telefonu, acili aramaya başladım. Durumu anlattım. Kız kardeşimle Mehmet kızı sürükleye sürükleye bir yere yaslamaya, koltuğun, o koltuğun o tarafa yaslamaya çalıştılar. Tek başlarına güçleri yetmiyor çünkü ağır bir kız. İşte başına ıslak bez koydu birisi. Diğeri nabzını ölçüyor falan böyle. E ben hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> gayet sakin bir tavırla acile aradım. Sonra geliyoruz tamam dediler. Onlar gelene kadar aşağıda bekledim. Onlar geldikten sonra onları eve götürdüm. Sonra abi dedim ki e, tamam gerisi sizde, ben yatıyorum <laughs> dedim. Çıktım evime gittim, yattım tekrardan. Ertesi gün olanları bana kız kardeşim şöyle anlatıyor. Abi ambulans ekipleri gelmiş. Kızı şöyle bir üç beş tokatlamışlar. Bakmışlar, sonra bir bok olmadığını anlayıp geri gitmişler. Kıza işte su iç falan <laughs> demişler.
Sonra Mehmet ben sana içmen için su alayım diye o gecenin o saatinde kıza su getirebilmek için açık mekan arayayım diye çıkmış dışarıya. Abi Mehmet evi terk eder terk etmez olanları bana kız kardeşim aynen şöyle anlatıyor. Mehmet'in ayak sesleri hızlıca evden uzaklaşır uzaklaşmaz Berivan birden hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalkıyor. Ulan amına koyayım hani bayılmıştın. Yerde yatıyordun o kadar falan. Ödümüzü kopardın, sana bir şey oldu zannettik. Yok, hiçbir şey yokmuş gibi kalkıyor. Mehmet evdeyken baygın, kriz geçiriyor işte koma halinde. Mehmet bir uzaklaşıyor. Birden hiçbir şey yokmuş gibi ayağa kalkıyor. Cama böyle ucundan bakıp Mehmet'in gidişini izliyor. Tamamen gittiğinden emin olur olmaz da hemen telefonunu alıp çılgınlar gibi bütün mesaj geçmişini, bütün telefon kayıtlarını ne varsa, galerideki bir sürü fotoğrafları falan filan artık ne varsa arşivde unuttuğu bir sürü kanıtı, videoyu, mesajı her şeyi silmeye başlıyor. Ve kız kardeşim Berivan hiçbir şey olmamış gibi bunları yaparken her şeye adeta dona kalıcısına şahitlik ediyor ve sadece izliyor. Meğerse arkadaşlar Berivan Mehmet gelmeden bir hafta önce okuldan bir yerden artık bir Instagram sayfasından mı neredense bir tane İzmir'de Davutlar tarafında kıytırık bir otelde iki gece konaklama hakkı kazanmış, ücretsiz. Oraya gitmiş, orada Rus bir çocukla tanışmış. Ondan sonra o çocukla bir güzel sabah akşam sokuşmuşlar. Öğle, ikindi, yatsı, yemek yemeden, su içmeden, Allah ne verdiyse nefes almadan bam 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 bam. Yani sizin anlayacağınız bu saf Mehmet kardeşimiz Deyyus-u Ekber Mehmet yine boynuzlanmış ve beraberlerken çocukla olan mesajlaşmalarını bir şekilde bir şey görmüş. Yani tam olarak ne gördüğünü bilmiyoruz. Ve bunu görmesinin üstüne Berivan ortaya sıkıştığını hissetmiş, ne yapacağını bilememiş ve birden bayılma taklidi yapmayı aklına getirmiş. Tüm olayın sebebi bu yani Berivan'ın yakalanması.
Ve bu kız kız kardeşime bir güzel işte bir de böyle ballandıra ballandıra anlatmış. Ne güzelmiş işte çocuk, Rus çocuk Berivan'ı çok güzel sikmiş yatakta. Harika anılar yaşamışlar. Bacakları hala titriyormuş. Yürürken canı hala acıyormuş. Hayatında yaşadığı en iyi seksmiş falan filan. Böyle bütün bunları bir güzel kız kardeşime ballandıra ballandıra anlatmış. Kız kardeşim de geldi bana bunları bir güzel anlattı ve ben de o an ilk defa düşündüm ki ulan ben kız kardeşimin kimlerle arkadaş olmasına izin veriyorum amına koyayım ya. Kafamı sikeyim ben.
Ve o gün kız kardeşimi aldım. Dedim buraya gel, seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Ciddi bir ses tonuyla geldi oturdu karşıma. Ben de bizim ahşap sandalyelerin bir tanesine oturdum. Ve dedim ki sana bir şey söylemem lazım. Ne var abi, ne oldu? Berivan var ya, bizim Berivan. O tam bir orospu. Uzak dur yani bu kızdan artık. Hatta ben bunu söylediğimi unutmuşum. Geçen de kız kardeşimle konuşuyordum. Bu olaylarla ilgili böyle aklımda unuttuğum bir şey var mı diye onu biraz sorayım dedim. Ve sonra bunu, bunu söylediğimi o bana anlattı yani. Benim aklımdan tamamen çıkmış. İşte o andan itibaren arkadaşlar Berivan'la zaten çok da yakın olmayan arkadaşlık ilişkilerimi sonlandırma kararı aldım. Bu arada bu podcast'i yapmadan yaklaşık böyle ha az önce baktım.
Hala sevgili olmaya devam ediyorlar. Hala birlikteler. Acaba düşünüyorum bu kız bu çocuğu daha benim kulağıma gelmeyen kimlerle kimlerle aldattı. Yani dünya üzerinde Deyyus-u Ekber Mehmet kadar boynuzları pırıl pırıl parıldayan başka bir adam daha var mıdır acaba? Hayatımda gördüğüm ve görebileceğim en deyyus, en gavat, en boynuzlu adam bu galiba yani. Hani Gavat Ali'den bile daha gavat. Gavat Ali'nin karısı en azından eline yüzüne bakılacak türden bir kadın. Deyyus-u Ekber Mehmet'in kız arkadaşının öyle bir yanı da yok yani.
Yani ben düşünüyorum, bu kadar yarraktan yarrağa atlayan, bu kadar orospu olan, bu kadar bulduğu her fırsatta böyle seri bir şekilde aldatan bir kadın nasıl oluyor da yakalanmıyor? Yani bu adam bu kadınla yıllardır birlikte. Ulan yıllar boyunca sen bir tane bir şey mi görmedin? Mesela o olayda gördüğün mesajlardan hiç mi işkillenmedin? Nasıl bir gavatsın oğlum sen? Ya ben cidden aklı başında bir adamın böyle bir durumda olabileceğini düşünmüyorum yani. Bir yerden sonra illa anlarsın. O yüzden yüksek ihtimalle bu çocuk bu kızın bir şekilde aldattığını biliyor. Ama yani kız onu da böyle yumuşatarak anlatmıştır. Yok işte el ele tutuştuk, masumca öpüştük, zart zurt. Bu podcast arkadaşlar bir yardım çığlığıdır. Mehmet kardeşim kendini kurtar. Bu kötülüğü yapma. Şu pırıl pırıl boynuzlarını biraz budama zamanın geldi. Kaderin bir cilvesiyle olur da bu podcast sana ulaşırsa. Söylediklerimi ciddiye al ve kurtul şu kızdan. Son olarak arkadaşlar bu bölümü Deyyus-u Ekber Mehmet'in Almancı Berivan'a yazdığı bazı şiir ve romantik sözleri okuyarak kapatacağız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Çünkü sen sevgilim, gece gündüz kurduğum hayalimin rüyası, rüya olamayacak kadar gerçek olansın. Ufukta görünenle gökyüzü arasında, çünkü sen arafta olansın. Mavilikte kaybolanımsın. Seni seviyorum bir tanem. Bir tanesi de <laughs> şunu yazmış. Sonra sen çıktın karşıma. Bana kim olduğumu hatırlattın. <laughs> Sevmenin ve sevilebilmenin mümkün olduğunu <laughs> gösterdin. Siyah beyaz dünyamı renklendirdin. Öyle güzeldi ki kokun, kapılmamak elde değildi. Öyle güzeldi ki kalbin. <laughs> Oğlum devam edemiyorum amına koyayım. Öyle güzel, öyle bir güldün ki bana sevmemek mümkün değildi. Hayatımı anlamlı kıldığın için, benimle olduğun için teşekkür ederim hatunum. <laughs> Kokunu içime çekebildiğim, ellerini tutabildiğim, gülüşlerimizin bol olduğu daha birçok yeni seneler görelim. Sevgilim, seni seviyorum. <laughs> Ne okudum ben ya? Oh, işte arkadaşlar böyle hikayeler de var, böyle insanlar da var. Sakın Deyyus-u Ekber Mehmet olmayın. Peki Deyyus-u Ekber Mehmet gibi nasıl olmayabilirsiniz? Arkadaşlar, üniversitede yollarınızın ayrıldığı, başka şehirlerde yaşadığınız bir kızla tabii ki sevgili olmayacaksınız. Ha tabii ki her kız
Almancı Berivan gibi bir orospu değil. Ama böyle bir şeyin başınıza gelme şansını arttırırsınız. Ve son olarak arkadaşlar, eğer aldatıldığını bildiğiniz birisi varsa benim yaptığımı yapmayın ve söyleyin abi. Bakın mesela Almancı Berivan'ın hemen hemen bütün arkadaşları, yakın çevresindeki arkadaşları ve özellikle kız arkadaşları bu kızın sevgilisini nasıl böyle Gavatül Ekber haline getirdiğini hepsi biliyordu. Çocuk geldiğinde çocuğa selam veriyorlardı, yüzüne gülüyorlardı falan. Yani ben de bunu yapmış oldum ve hani bu benim hayatımda en çok utandığım şeylerden bir tanesidir. Bunun vicdan azabını çekiyorum yani. Bu podcast'i yapma sebebim de biraz da bu yani. Çünkü belki de eğer ben bunu yapmazsam çocuk asla nasıl bir kadınla birlikte olduğunu bilmeyecek. Neyse, umarım uyanır, umarım gerçeği anlar, umarım kurtulabilir bu kızdan. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi, paylaşmayı, destek olmayı, değilseniz abone olmayı ve notifikasyonları açmayı unutmayın arkadaşlar. Anılar ve Hatalarımdan Öğrenin serisine verdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Serimiz büyüyor. Bu seri için ayrı bir playlist yaptım. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Tekrardan her birinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.